Merhaba, biz Manifest. Bugün zamanı büküyoruz tekrardan ve snap'i bir yavaş bir hızlı bir yavaş bir hızlı yapıyoruz.
Hadi yapalım o zaman. Bir yavaş bir hızlı, bir yavaş bir hızlı.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm.
Zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rolen bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden.
Ay hızlı geliyor.
Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem, hayır.
Hey!
Sesin gelmiyor çok yok yok bye bye. Kaçma kovalama, senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ortada mı kaldın?
Pardon.
Üzülmüş gibi rolen Çoktan unuttum, sildim her yerden.
Bravo sana.
Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.
Affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok yok yok. Bye bye.
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok
Çok çok çok
gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor çok yok yok bye bye.
Bye bye. Hey! La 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 la. La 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 la. Hey! La hey la hey la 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 la. La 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 la. Hey hey. Bye bye. Manifest ya, money manifest ya. Money manifest, money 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 manifest, money manifest.
Pardon.
Wow wow la.
Bence yine çok iyiydi.
Bence de.
Oh.
Yine bir zaman bükmenin üstesinden çok iyi geldik.
Zamanı büktük.
Şarkı yavaş gelmeye başladı.
İyi misin?
Aa! Güzel outfit yakışıyorduk tam.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik.
Vallahi.
Biraz da yorulduk.
Biraz siz de Aynen öyle.
Evet. Evet, bu challenge'ı bence herkes yapsın.
Evet. Evet, yapacağız. Evet.
E bir dahakine yaparsınız artık. Siz de hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bye bye. Sana alkış yok. Önce finger snap.